TUĞ çetesi biliyorsunuz Burak vardı. TUĞ çetesi tarafından biliyorsunuz çenesinden vurulmuştu. Annesi Esra Ezmeci'ye de çıktı. Hatta biz de görüşecektik ama sonra bir aksilik çıktı, görüşemedik. Ve bununla ilgili bir açıklama yapıldı. Biliyorsunuz zaten haberiniz vardır ama yoksa da tekrardan dile getireyim. En azından yeniden haberiniz olsun değerli dostlar. TUĞ çetesindeki bu olaydan sonra dün mahkemeleri vardı, duruşmaları vardı. Ve duruşmada Başkent Hukuk biliyorsunuz onların avukatlığını üstlendi, hukuk şeyini ve şöyle bir açıklama yaptı. Vekilimiz Burak Yılmaz'ın silahla yaralanmasına ilişkin Yalova 7. Asliye Ceza Mahkemesi'nde görülen ceza dosyasının bugünkü duruşmasında mahkeme görevsizlik kararı verdi. Çünkü yani sonra kaza gibi veriliyordu bu olay. Ama kasten öldürme adamını yani yaşamdan koparacaklardı. Hayatını mahvetmişler çocuğun. Ve bundan dolayı da mahkeme görevsizlik kararı verdi. Kasten kararı vererek kasten öldürmeye teşebbüsten dosyanın Yalova Ağır Ceza Mahkemesi'ne görülmesine karar verdi. Ve bu da çok önemli bir gelişme olarak çıktı. Yani TUĞ çetesi'ndeki yargılanan kişi de şu an kaçakmış. Onu da söyleyelim. Babası da emekli polis. O da tuhaf yani polisin oğlu uyuşturucu satıyor. Polisin oğlu adam vuruyor falan. Bu da adamı savunuyor.